Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors'un komik anlarını izleyeceğiz. Part 2. Ambush senin evini basar diyor. Bana da öyle. Ben de öyle yaparım orada. Hadi. Hadi abone ol ve like at. Hadi. <laughs> Bir dakika lan, eğilmeden geçti. Bu mu yani? Daha yeni mi tanışıyorsunuz? Ya Allah'ım yarabbim. 5 dakika sonra. Neyse. Ne please? Please wait. Ulan siz bakonu bekleyin ilk önce. Oğlum bu herhalde mal. <laughs> Bu herhalde mal ya. İlk defa biri hay dediği için sevinen şeyler olur gibi. Aga be. Hadi. Lan hadi. Şaka mı? Ben diyorum niye açılmıyor? Bu oyun için 3 yıldır harcadım diyor. Harcadım. Artık Türkçeyi unuttum. Ya hayır. He, bu çocukmuş tamam. Hay hay dersen herkese öyle olur tabi. Ben bu oyundan niye nefret ediyorum? Glitch geldi. Tabi öyle beklersen öyle olur. Evet, şimdi yardım etme zamanı. 5 dakika sonra. He, adamı tekrar mı bulacak? Yok. <laughs> Ay. Yani oyunda nefret ediyor. Artık Türkçeyi de unuttum. Evet arkadaşlar, anladığınız gibi. Evet, speedrun yaparken benim haller. Bir dakika lan. Hack olabilir harbi. Harbi hack. Hile abi. <laughs> O nasıl rush'tı lan? Bence o rush değildi. Oh my god, sen hackersın. Teşekkürler. Ulan hacker olduğu için bir insana yani şey edilir mi? Teşekkür. Ama harbi adam. Aha, sik. Yandınız oğlum siz. Ne? Kovalama sahnesini niye göstermediniz? Ama figür gösteriyoruz. Bu nasıl iş? Yeter. Oha. Adama nasıl gelmiyor? Ha doğru, hile. Oğlum siz gezmeyin daha. Size takılır. Kim öldü? Hayır. AKP. Evet yine. Lockpick niye alıyor? Ben aptalım dedi bildin. Okey. 5 dakika sonra. Tamam. Yeter artık. Söylemeyeceğim. Çok kötü olduğunu biliyorum. Hadi. Geliyor. Jack çıkar sandım ben ama. Çünkü öyle bir heyecanla çıktı ki. Evet. Screech geliyormuş bir de değil mi? Wow. Yere banda da vardı. Ama galiba full ya. Oğlum salak mısınız lan? Ha. Ha. O yanlıştı yalnız. Oha, ne yapıyorsun lan?
Evet, 40 tane yerde şimdi arayacaksın değil mi? Evet, videoda pek konuşamıyorum biliyorum da. Screech de sana dadanmış be dostum. Yere kim anahtar koyar ki? Beni yerim kankam anlamında demek istedi herhalde. Üçü de öldü. Nasıl ölmediniz oğlum? E. Bana da bu oluyor ya. Bak, oyunun sonlarında hep karanlık oda çıkıyor. Sen de galiba Craft gibi trollenmişsin. Oha. Gölgesi çıktı. Sen iyi misin? Evet, selamünaleyküm. Evet, bir enerjisini topladı orada. Cesaretini falan. Ne? Hay. Aga be. Kanka. Neden kanka? Benim ilk ve son kankam. <laughs> Ha, gözüm yaşlı şu an. Bir görseniz harbi gözüm yaşlı. Neyse. Bye. <laughs> Adam bildi. Evet kanka. Bende de böyle oluyor. Ben bunu denemiştim. Tam dolaba girdim. Benim arkadaş şey yaptı. Gelsin. Gelemeyecek değil mi? Ya, aa gelmiş.
Oha, ben bu oyunu bin... Aa, benim de favori monster'ım. Yani Seek abi. Çok cool. Aa, oğlum 73'e ne ara geldiniz? Daha 50'ye atlamanız. Lan ne alaka? Oraya git anlamında. Tamam. <laughs> Kuru fix tutmuş gibi. Yalnız bu bayağı riskli bir şey. Evet, en zor yere geldik. Abi bu çok zor. Ama çok hızlı geç. Niye Seek'i göstermediniz? Ya doğrular. <laughs> Az önce Seek'e girdiler. Ama bir dakika. İkinci kapıyı göstermediler. Oğlum bu ne? Bu ne bir şey? Sadece beni takip et. Tamam kankam. Bu da kankası oldu şimdi. Hadi bakayım. Kesin arkadan kaçıyordur o şimdi, değil mi? Burada bekle. Ne altı olacak? E işte. <laughs> Asansör diyor. Burada bekle diyor. Pro abimiz hemen işi çözüyor. İki tıkla. Evet. Görüyorsunuz. İki tıkla her şeyi hallediyor. <laughs> Adam speedrun yapıyor. Evet. Selamun aleyküm. Hayır. Sen orada öleceksin. Aa, ölmedi. Down. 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 Down, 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 down. Evet, en sevdiğim kısımda buradan da bitirelim. Zaten 12 dakika, yani kısa bir video olsun bir kere de. O yüzden haydi görüşürüz.